Hepinize selam arkadaşlar. Tatil vlog videoma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, tekrardan söylüyorum. Bugün sizlerle birlikte tatil vlog çekiyorum. Evet, tatil vlog en sevdiğim şeydir. Ya zaten bu video gelecekti. Tatil turu videomdan sonra zaten tatil turu videomu çektim, yayınladım. İzlemeyi unutmayın. Her neyse, bugün de tatil vlog geldi. İşte bugün öyle bir video çekeceğim. Her neyse, hızlıca geçmek istiyorum diyor çünkü zaten biraz uzun olabilir. Her neyse, hızlıca videoya geçiyorum o zaman. Yaptığım şey yatağımı topluyorum arkadaşlar. Aslında bunu görevliler yapıyor ama ben bu işe artık alışkın olduğum için hep ben kendim yaparım. İnsanlar da o kadar fazla abartmayalım yani. Bilmiyorum, bence otelde de yatağımızı kendimiz düzeltmeliyiz gibi geliyor. Çok değişik bir fikir olabilir sizin için, bilmiyorum ama her neyse. Kakom kalk. <laughs> Arkadaşlar kakom da gerçekten heyecanlı çünkü nasıl diyeyim, onda böyle çok şey yok, tatil şeyi yok. Hemen bu şapkasını taktık. Tatil şeyi yok neydi ya? <laughs> Tatile çıkmadığımız için, ilk defa çıktığımız için kakao ile ilk defa çıkıyoruz en azından. Her neyse arkadaşlarım, çünkü diğer insanlar otele almıyor evcil hayvan. Ben bakıcıya bırakmak zorunda kalıyordum. Her neyse, 100 kere her neyse dedim. Her neyse arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar birlikte ilk başta giyineceğiz. Bakın ben şu kıyafetimi giyeceğim. Zaten tatil videomda da görmüşsünüz. Gördüğünüz gibi böyle bir şey. Hemen şuradan kakaomu bakayım. Arkadaşlar şuradan şu kelebek tacımı takacağım ve gözlüğümü çıkaracağım. Şöyle yatağın üstüne koyayım. Böyle oldum. Bir de arkadaşlar şimdi kakaomu da alayım. Gel kakaom. Şimdi arkadaşlar biraz hemen makyaj yapacağım. Çünkü evet arkadaşlar makyaj masama geldim. Gel kakaom. Bakın arkadaşlar kakaoya da şöyle bir şey almıştım. Şimdi ben makyajımı yaparken siz de hızlı bir şekilde izleyin beni. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim makyajım bitti. Evet. Zaten öyle aman aman ağır bir makyaj yapmadım arkadaşlar. Şimdi bu arada söylemedim ama arkadaşlar kahvaltıya iniyoruz. Onu söyleyeyim. Birazdan Lili Gül de gelecek. Birlikte kahvaltıya ineceğiz. Kaçırmak da istemiyorum çünkü bir saat falan var. Nasıl kaçıracağım bir saatte? Biz kahvaltıya geç kalacağız arkadaşlar. Onun için hızlı olmam lazım. Her neyse şimdi bir ıvır zıvırları alayım. Cüzdan, telefon falan. Cüzdan ne alakası otelde, yine de ne olur ne olmazlık alıyorum. Sonra alacağım bakalım. Buradan başka bir şey almayacağım. Kakom da alacağım. Canım kakom. Kamerayı içine koyacağım arkadaşlar. Bir saniye koyamıyorum ya. Ay ne oldu? Hı. Tamamdır. Şimdi biraz daha kayalım. Bakın şurada benim banyoya girelim. Bu arada ben diş fırçamı falan hallettim o işlerimi. Şimdi bir de arkadaşlar şu sensörlü şeylerimi koyayım. Bu anahtar kalabilir. Tamam, başka bir şey almayacağım yani yüksek ihtimal. Şimdi gidelim Lili Gül'ü kaldıralım, uyandıralım.
Evet arkadaşlar, kapılarına geldik. Şöyle zillerine de bastım. Kapılarına çaldım arkadaşlar. Şimdi bekleyelim. Aa, hoş geldin. Hoş bulduk, hoş bulduk. Hazır mısınız bakalım? Hazırız, hazırız. Gel içeri. Tabii ki geleceğim. Evet. Ne yapıyorsunuz? Aa, hoş geldin. Hoş bulduk. <gasps> Hoş geldin teyze. Ay hayatım, hoş buldum, hoş buldum. Ne şimdi bakalım teyzeciğim. Keko, sen nasılsın? Çok iyiyiz canım benim. Tatile gelmişiz. Niye mutlu olmayalım? Şey olmayalım, iyi olmayalım. Hoş geldin teyze. Ay dur, göremedim. Hoş geldin teyze. Hoş bulduk bebeğim. Evet, ne yapıyorsunuz bakalım? Vallahi hazırlandık, seni bekliyorduk. Ha, ben de gözlüğümü çıkardım, dinlendirici gözlük takmıştım. Çıkalım mı artık? Bak kahvaltıya geç kalırız ha. Yani daha bir saat var ama geç kalmayalım. Evet, biz asansörle inerken bile asansörde kalırız yani arkadaşlar. Öyle bir şanssızız biz. <laughs> Her neyse, çıkalım mı? Tamam tamam. Ben alayım Jenny'yi. Sen de Jackie'yi kucakla. Tamamdır. O zaman arkadaşlar gelin bakalım, gidelim. Hoppa arkadaşlar, biz o zaman aşağı inelim. Aşağıda görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi en alt kata geldik. Şimdi yani birinci kattayız, kahvaltı katındayız. Şimdi hep birlikte şey yapacağız. İşte ay, köpeğimin üstüne çıktı. Alın köpeğinizi be. <laughs> Her neyse arkadaşlar, şimdi birlikte yemek falan alacağız. Şimdi ilk başta Lily ile Chris alsın arkadaşlar. Biz de o sıra çocuklarla bekleyelim. Ya ben de annemle babamla gideceğim. Tamam teyze hoş, ben seninle kalırım teyze hoş. Ben seninle kalırım teyze hoş. Ha tamamdır. Jenny benimle kalsın, Jackie'yi siz götürün. Ay tamamdır. Al oğlum bakayım. Gel oğlum. Tamam hadi gidelim. Hadi gidelim, biz kahvaltımızı alıp en arka masaya, en büyük masaya geçiyoruz ha. Tamamdır tamam, biz geliriz. Tamamdır. Bir de çantamı götürür müsün? Ha tabii tabii, ver. Ver götürürüm. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biz Jenny'le yalnız kaldık. Evet, yalnız kaldık ilk defa teyzemle ve ilk defa videoda yalnız kaldık herhalde. Evet teyzeciğim, gel bakalım kayalım biraz. Evet arkadaşlar, tabii ki bizim zevkimiz çok farklı olduğu için onlara göre. Yani yeğenim tam ben yani, onun için çok şanslıyım yani. Yeğenimi kendim gibi büyüttüm. Neyse biz karpuzlu içeceğiz. En sevdiğimiz odur. Ya karpuzlu içeceğiz ya da çilekli içeriz zaten. Aynen öyle. Bugün de karpuzlu içeriz. Bir şey olmaz. Evet teyzeciğim, zaten karpuzun yararlarını ben gördüm. Çok iyiymiş. Sen in bakayım şu aşağıya. Bir bardak alıp geliyorum hemen arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle iki tane bardak aldım. Şimdi bir yeğenime bir bana dolduracağım. Tamamdır arkadaşlar, doldurdum. Şimdi tabak yerine geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar biz alırken siz de o sıra hızlıca izleyin, yoksa çok uzun sürer bu video. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biz yemeğimizi hepsini hazırladık. Şimdi bunları yiyeceğiz. Yedikten sonra tekrar açarım. Siz de burayı hızlı hızlı izleyin.
Arkadaşlar biz yemeğimizi bitirdik çok şükür. <laughs> Her neyse yemeğimizi bitirdik arkadaşlar. Şimdi çocuklar aslında piyano yerine gidecektik ama vazgeçtik ve konser alanına gitmeye karar verdik. Zaten şu an herkes sabah olduğu için kimse orada değil, akşamları orada oluyorlar. Önceden biz gideceğiz ve size tanıtacağız. O zaman orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biz geldik sonunda. Şimdi bir gireceğiz arkadaşlar, tamam mı? Evet, bir biz girelim, çok kalabalığız. O kadar çok oynayamıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi geldik. Gerçekten biz burayı aşırı seviyoruz. Zaten biz büyükler gördük, küçükler de yeni görüyor. Ya gerçekten güzelmiş ha. Bakın şimdi beni izleyin anne. Ya anne bıraksana beni izle ya. Bakın. Aşaletim fakir ruhumla kıyaslanamaz. Ya ben niye yemiyorum teyze? Teyzem vallahi bilmiyorum ama bak bana. Bak bak, görüyor musun teyzeni bak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biz kurulduk yerimize ve ben şimdi şarkı açacağım ve biraz dans edeceğiz. Bir şeyler yapacağız. Çünkü ne yapalım, tatil böyle bomboş mu geçiririm? Açıyorum. Aç. O zaman eğlence başlasın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biz baya bir konser verdik yani otele. Her neyse şimdi aşağı ineceğiz havuza. Son dakika havuza girmeyi planladık. Şimdi havuza gireceğiz. Onun için aşağı gidip mayolarımızı giyip geliyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biz üst kata geldik. Yani bu denizde, havuzun olduğu yere geldik. Ve Lili ile oturmuş burada içecek falan içiyoruz gördüğünüz gibi. Merhaba. Ve Chris de önümüzde işte çocuklar falan ilgileniyor. Çocuklar da oyun oynuyor. Aa evet, oyun oynuyoruz. Ya Lili gelsene artık. Aa, tamam geliyorum be. Öf, bir sığamadı bu da ya. Aynen valla 5 yaşındaki çocuk gibi. Geldim geldim al. Ha ha ha. Gel şimdi eğleneceğiz biraz. Allah'ım yarabbim. Her neyse arkadaşlarım, gördüğünüz gibi böyleyiz. Teyze sen de gel artık. Vallahi teyzeciğim ben kalitemi bozamam. Şaka yaptım, tabii ki de geleceğim teyzeciğim. Hey, tamam biliyordum ben zaten şaka yaptığını. Evet arkadaşlar, şunun güzelliğine bakar mısınız? Ben aşık oldum bu iki tane yeğenime, bakar mısınız? Çok tatlılar. Gelin bakalım, atlayın, siz burada yüzeceksiniz. Evet arkadaşlar, biz de işte ben de Lili Gül'ün yanına gideyim, biraz yüzelim. Siz de o sıra izleyin bizi. Evet arkadaşlar, bugünlük videodan bu kadar olsun. Hepinizi çok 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 seviyorum Hatice Family. Öpüyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bu tarz videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın. Görüşürüz.